With you in the middle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir dakika lan.
Steve yapıyoruz.
Aa bir dakika, Steve'in gözü değişmiş mi? Baksana gözlerine. Gözü değişmiş galiba. Steve'in gözü farklıydı.
Bana dön bakayım.
Bak gözü farklıydı. Orada değildi işte.
Mor.
Vallahi mı?
Gözüm mor. <laughs> Ama biz maviden yapacağız tabii. Ya da bana ma öyle görünüyor.
Mor yaparım ben.
Bir gelsene bir bayım gözüne lan. Lan bir bayım gözüne. Lan. Sence bunun gözüne renk?
Bana mor gibi geldi. Evet, mor bence.
O zaman dur. Dur. Dur.
İşte gidiyorum. Bir şey demedim.
Şimdi gözün mor.
Gözüm mor.
Ben gözünü koyu maviden yapacağım.
Kendim siyah.
Ben gözünü koyu maviden yapacağım. Tişörtün açık mavi, donun ne renk?
Donum koyu mavi. Lan bir dur.
Donun da koyu mavi. Gözlerin de... Ahmet ben sana bakıyorum. Donun da...
Ben de kendime bakıyorum mal. He tamam, orada dur.
Ten rengini neden yapacağım ama o da var.
O turuncu yok mu?
Şundan yapayım.
Ondan yaparız, tamam.
Ayakkabın gri.
Ben yeniden yapacağım birazdan. Ayakkabım gri.
Saçın ne renk?
Saçım siyah gibi bir şey.
Kahverengi.
Gerçek saçım da kahverengi. Yok. Tabii gerçek değil.
Evet. Mi bak. Bir dakika şimdi.
Bir dur abla.
Dudağın ne renk Allah aşkına? Ben kırmızı yapacağım dudağını.
Ben kadın. Hey.
<laughs> Öyle ama. Ay. Bir.
Ondan sonra şuraya lacivert alalım.
Üç diyelim hadi dizlerine.
Koyu mavi. Orama açık mavi. Ya Steve daha çok maviden giyinmiş. Demek ki Steve de maviyi seviyor. Bu videomuzda bunu öğrendik.
Demek ki Steve erkek. Demek ki Steve erkek. Bir.
Ten rengimi neyden yapayım ya? Ten rengimi tahtadan yapayım.
On kat çıkacağım. Donun on kat çıkacağım.
Ayaklarım üç kat çıkarsam ayakları üç kat.
Oha, üç kat nereden çıkarıyorsun?
Vallahi ne yapalım? Ne yapalım?
Bir, iki, iki kat çıkmışım.
Bir dakika sen. Hey. Ay şöyle yapmışsın, tamam. Vina via vina via.
Oha, bu kadar bacak görmedim hayatımda.
Lan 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 lan. Ağzına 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 merkez patlıyor. Kestik kırmızı kırmızı ses. Vallahi nasıl? Boş kafayla yaptım lan ses kes. Adına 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 çocuğu bu. Hayatta en güzeli. Ayakları biraz daha uzatabiliriz. Biraz daha mı uzatsak? Şöyle. Yok. Bacak çok mu uzun?
Sen insanları çok güzel yapıyorsun.
Ne güzel yapıyorum. Bok gibi yapıyorum.
Yalnız senin ayağının altı beyaz değil ki.
Ne ya?
Bir dakika, pantolonun tamam. Şimdi oradan son iki kat öyle gelir. Arkana bakabilir miyim? Dursana bir. Dur. Dur. Hem iki, üç,
Ben şimdi biraz zevklendireyim.
iki, üç geliyor.
Steve'im arttı. <coughs> Bacağımda ateşler çıkmış.
Bir dakika la. Bacak boyun mu kısa oldu la senin?
Benden kopya çekebilirsin, kopya.
Sana ne kopya çekeceğim ya. Vallahi benimki bitmek üzere. Onu baştan söyleyeyim.
Oha.
Benimki küçük Steve. Mülayim Steve.
Hı, küçük Steve bacak boyu benim bacak boyumdan büyük la.
Vallahi mi?
Bir de ikimiz de aynı yere yapsaydık iyi olurdu.
Benimki Steve büyük olduğu için biraz daha ön. Bak kazma benimkini oradan. Hem bir dakika şunu tutalım benim elim.
Bir dakika, elleri ne tarafta bitiyor?
Sen çok güzel yapmışsın ya. Ama fark ettiysen benimki geniş değil. Bir dakika.
Ben mi çok güzel yapmışım?
He. Ama benimki madende olacak. Böyle bir eline torç tutacak. Anladın mı?
Benimki de elinde kazma tutsun.
Ne? Niye yok?
Olur mu?
Olur tabii. Niye yapmıyorsun da?
Elin çok uzun oldu yalnız senin Steve.
Olur tabii. Niye olmasın Allah Allah. Niye olmasın Allah Allah yani.
Hem de elmas.
Şimdi ben elmas kazmayı nasıl yapacağım? Bir dakika.
Sen ne yapacaktın?
Bir eline meşale tutuyor, bir elinde de kazma.
Allah Allah, kazma benim fikrim. Kusuruna bakma.
Ne? Elde tutması da benim fikrimde.
Tamam da sen sonradan çevirdin elini.
Ablam.
O zaman benim kendi kılıç tutacak, sen bilirsin.
Torçu şundan yapalım. Bir dakika. İlk önce kafasını yapmam lazım. Seninki daha... Oo, seninkinin kolu çok uzun olmuş valla. Beyaz yün, beyaz yün.
Ben kılıcı bir ara çizmiştim ya.
Benimki kel oldu. Kel.
Benimki kazma tutacak ya başladı. Oha.
Ne?
Niye ara betardon?
Bir de böyle yan tarafa bakıyorum. Aynen şöyle.
Hmm, bir dakika. Kendime bakmam lazım. Uzun süredir bakmıyordu. O kendisini özlemiştir. Bir dakika, saçım hangi? Hmm, saçım kolay. Kahverenginden yaparız. Kahverengi, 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 kahverengi. Kahverengi, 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 kahverengi. Bir dakika ya. Saçımı da öğrenemedim. Öyle.
Minik kazmam da bitti. Kafana bakabilir miyim? Neredesin la?
Buradayım.
Bana doğru bakar mısın bir?
Şimdi anladın mı? Bir dakika ya. İçi de şeyle dolu. Tamam.
Gözlerin ne renk, bir durur musun? Ha doğru, maviydi.
Bak buradan da bakabiliriz. Yanlış yaptım. Evet, benimki saçma oluyor. Böyle olacak. Ne yapayım abi?
Oğlum bakarak yapabilirsin.
Ben kendim yapmaya çalışacağım. Cem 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 cem.
Kafa boyutu küçük oldu, bir dakika. Oha, yarım şarjım azaldı.
Elleri biraz büyük oldu ama çünkü bir şey tutması için üç tane şey lazım. Benimkini tak istersen. Benimkini tak. Yalnız şeye benzemedi mi?
Bir bakacağım, bir bakacağım, bir bakacağım. Ya bir dur Ahmet.
Tamam tamam. İyi poz ver dostum.
Oradan bir kat aşağı iniyor. Ya bir dur.
Buradan ne yapayım? Hmm. Bir dakika, o saçını şimdi gerçek halini yapacağım. Heh, gri. Şimdi kız yaptın sen yalnız. Hmm. Tamam, saçlar da oldu.
Bir dur. Oradan şurası ten rengi. Bir dakika. Sonra sonradan iki kat aşağı iniyor.
Bir dakika. Ne ne lazım ya? Hı.
Aman ya, düz yap geç, o kadar da öyle değil girmeyeceğim.
Bir dakika, dudağı hangi?
Ben kız Steve mi yaptım acaba?
Bence de. Ha, bir dakika, bunun bıyığı da var.
Tabii ya, bir dakika.
Bir dakika, nasıl bıyığı var bunun? Şöyle bıyığı. Ne gülüyorsun ya? <laughs> Ne gülüyorsun?
Benimkine bak. Sence bu görünmez mi? Hmm. Steve yapmakta.
Bak bunu ben kazanırım galiba.
Steve yapmakta usta değilim, onu öğrendim. <laughs>
Ben de şunu öğrendim. Steve yapmakta ustayım.
Hmm.
Usta. Ne haber usta? İyidir usta. Senden ne haber usta? İyidir usta.
Abi ben Steve'i kel mi yapsaydım <laughs> acaba? Ama sakalı var, ben ne yapayım?
<laughs> Sen kız Steve yaptın galiba.
Bir dakika, başka bir şey yapacağım.
Ondan sonra onu bozmuş.
Abi ben bakmak istemiyorum karakterim ya. Çekilin, gidiyorum. Gidiyorum. Şu karakterin tipine bak.
Ne yapayım böyle <laughs> bunun tipi. Bir de benimkine baksana, özürlü gibi oldu.
<laughs>
<laughs>
Seninki ne şakıl şukul.
Şakıl çukul. Ağzı burnunu dağıtmışlar.
Bir dakika, ne yapacaktım? Ne alacaktım? Bir dakika, bu ne, affedersin ama.
Öyle.
Şu.
Kazma.
Dur ben sana kazmanı bir düzelteyim.
Çekiç gibi değil mi?
Aa bu ne?
Ten renginden niye yapayım? O canlı.
Senin tablet neden bu kadar çok kasıyor?
Kasmıyor, sana öyle geliyor. Yüzde elli yok. Yüzde doksan dokuz.
Peki ya bu ne?
Yalan söylüyorsun. Meşale. Onu birkaç daha hızlayacağım.
Meşale.
Gerçek meşale koysun. Hayır. Abla ya. Aa, ben de kendiminkini yapayım. Uf.
Bari bunda koy üstüne. Işık versin. Onu öyle turuncu bile. Bıyığı, yüzü, şaftı kaymış. Bay gözünü falan tam ortaya yapaydın lan.
O yani üç gözlü mü olsun? Emin.
Gözlerini diyorum ortaya yapaydın.
Bir dakika lan, bir şey unuttum. Bak buna bakma. Buna sadece arkadaşlar baksın. Abla ne olur buna bakma. Du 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 du.
Ben ne yapacaktım kendiminkine?
Du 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 du. Şunu da eklersek tam olacak. Du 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 du. Nı nı. Bir dakika, nerede o? Heh, burada. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Bari karakterini mahvetme.
Karakterimi mahvetmiyorum. Şimdi bakabilirsin. Gözlüklü. Abla. Bak benimkine gözlük taktım. Gö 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 gözlük. Bu videoyu burada bitirelim mi abla?
Arkadaşlar kiminki güzelse yoruma yazmayı unutmayın. Ya Sude ya da Ahmet'inki güzel diye yazın arkadaşlar.
Neyse şu an bunu bu kadar. İyi günler. Abone olmayı unutmadan önce bir dakika arkadaşlar, bir duyurumuz var.
Arkadaşlar bu duyuruyu da ben yapayım dedim. Ee, arkadaşlar kar kardeş kanalımız e, Gamers Gamer Gamer Gamer'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gamer.
Aşağıya linkini koyacağız. Oradan tıklayarak abone olun. Gerçekten onun da çok süper yıldız ötesi, e, muhteşem ötesi videoları oluyor.
O abla değil. Hey.
Videoları oluyor. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de onu takip ediyoruz. Siz de onu takip edin. Hoşça kalın. Bay bay. Takipte kalın.
İyi günler. Abone olmayı unutmayın.